Bujiri bölgesindeyiz. Su kuyumuzun yanındayız. Ufungi Mayuge bölgesindeyiz gördüğünüz üzere. Görmüş olduğunuz üzere insanlar buraya bidonlarını getiriyorlar. Yaklaşık 400 kişi bu kuyudan istifade ediyor. Maalesef su kuyumuzda şu anda su yok. Mekanizma arızasından dolayı şu anda bölge halkının istifadesine suyu veremiyoruz. Bakın, yeni kuyumuzu açıyoruz. Görüyorsunuz, yeniden açılıyor. Gördüğünüz gibi kuyumuz sağlam. Allah sebep olanlardan razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.